Hi, I'm Mila, and my magic pet Morphle can morph into anything I want.
Ben en güçlü süper kahramanım. Bu arabayı kolayca kaldırabilirim. Morphle, ona yardım edelim. Ben de bir süper kahramanım. Uçabilirim. Whee! Woo! İmdat, imdat.
Sadece oynamak istiyor. Isırmaz.
O şeyi buradan çıkar. O kadını rahat bırak bayım.
Neyse.
Çok teşekkürler süper kahramanlar. Size nasıl teşekkür edebilirim? İsimleriniz ne? Ben... Size söyleyemeyiz. Biz maskeli süper kahramanlarız ve gizli kimliklerimiz var.
O ödülleri geri verin.
Ama lisede hiç ödül almadım ki. <laughs> Evet, artık resmen bir numaralı balerinim. Tamam tamam, işte ödüller.
Hayır, hayır. Biri sizde kalabilir.
En iyi yakalama ödülü diyor. Biz birinciyiz Stein. <laughs>
Şimdi şehrin ödüllerini kurtaran o harika insanların yanındayız. Size bir sorumuz var. Siz kimsiniz? Size söyleyemeyiz. Bizler maskeli süper kahramanlarız ve biz aslında... Ben Troy. Ben April. Morphle. Oh.
Bak Morphle, her yerde dinozorlar var. Vay!
Ah, Mila ve Morphle, yeni dinozor parkını nasıl buldunuz?
Dinozor parkı mı?
Evet, Profesör Raşit'le birlikte dinozorları geçmişten getirdik. Sonuçta herkes dinozorları sever, değil mi küçük dostum?
Haklısın. Bu o tehlikeli değil mi?
Saçmalık. Onlar zararsız. İnsanları yemiyorlar.
Aa, bu iyi bir haber.
Yine de bu kafesteki T-Rex.
Bana pek güvenli gelmedi.
Endişelenmeyin. Bu dünyanın en sağlam kafesidir. Bu kola dokunmayın yeter. Kapıyı kontrol eder. Bakın. Ha? Kol sıkıştı. Herkes kaçsın!
Hadi Morphle, sen de bir T-Rex'e dönüş. O. A, a, o, a. Ah.
Geçmişe döndü. Mila, iki dinozor şehre doğru kaçtı. Eğer buraya getirmeyi başarırsan onları da geçmişe gönderebilirim.
Tamam, hadi gidelim Morphle. Bir helikoptere dönüş.
Lütfen dur. <laughs> Bu bir ağaç değil.
Acıkmış olmalı. Bence onu atıştırmalıkla kandırabiliriz. Bir robota dönüş. Şu ağacı al Morphle.
Hı?
Bir tane kaldı. Ha? Ha. Parkın dışında bir şeyler oluyor Morphle.
Kenara geç dostum. Oho, oh. Hmm. Aa.
Aa, çok güçlü ama senin kadar güçlü olamaz Morphle. Hadi bir buldozere dönüş.
Hey sen! Şimdi onu kaldır Morphle.
İkinize de teşekkür ederim. Siz olmasaydınız işimiz çok zor olurdu.
Aferin size. Peki parkı ne yapacağız? Dinozorlar olmadan pek sıkıcıymış.
Peki bir piknik düzenlemeye ne dersiniz?
Evet. Bir piknik. Dinozorlarla.
Aa. <laughs> Çok eğleneceğiz. <laughs> Ben burada orta çağda kalacağım ve Prenses Lila olacağım. Ben de geleceğe gideceğim ve Mila olacağım. Tabii ki yanıma Morphle'ı da alacağım. Ama Lila, Morphle seninle gelemez. Onun arkadaşı benim. Ve her zaman yanında olacağıma söz verdim. Aa, ama aklıma bir fikir geldi. Sahi mi? Yaşasın, yaşasın. Tadam! Aa, tamam. Aklımdaki bu değildi ama boşuna mızmızlanmayacağım. Hadi gel, oyalanmayalım. Zaman arabasına bin. Oh, tamam. Peki. Hoşça kal. Güle güle. <laughs>
Mila, Morphle, yardımınıza ihtiyacım var.
<laughs> Polis arabası çalıyoruz. <laughs> Evet.
Bilmem ki ben.
Ama yardımınız gerek.
Aa, tamam. Hadi Morphle.
Baksana Stein, bu defa paçayı kurtaracağız gibi. <laughs>
Mila ve Morphle, aferin size.
Kahraman olduk Millicent.
Aa, olamaz. Trafik sıkıştı. Morphle, çocukları hayvanat bahçesine götür.
Morphle, otobüse dönüş hadi.
Hoşçakalın sevgili çocuklar. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim Mila ve Morphle. Hoşça kalın.
Eyvah! Morphle, çöp kamyonu bozuldu.
Tamam. Çöp kamyonuna dönüş hadi. Oo, çok eğlenceli öyle değil mi Millicent? Burası çok pismiş. Gördün mü Millicent? Yeter artık. Hemen kendi zamanımıza dönelim. Aa, ne çabuk döndünüz. Evet. Meğer senin yerinde olmak sandığım kadar kolay değilmiş. İşin çok zormuş. <laughs>
Morphle, otobüse dönüşür müsün? Bu otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bu otobüsün tekerleri dönüyor yol boyunca. Ve silecekler çalışıyor. Fış fış fış, fış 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 ve silecekler çalışıyor yol boyunca. Ve kornası çalıyor düt düt düt, düt düt düt, düt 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 ve kornası çalıyor düt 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 yol boyunca. Kapısı açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor ve kapısı açılıyor, kapanıyor yol boyunca. Otobüsteki bebek ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Otobüsteki bebek ağlıyor yol boyunca. Annesi bebeği susturuyor. Sus sus sus, sus sus sus. Annesi bebeği susturuyor yol boyunca. Otobüsün yolcuları hopluyor. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Otobüsün yolcuları hopluyor yol boyunca. Ve otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ve otobüsün tekerleri dönüyor yol boyunca. <laughs> Meme yünün var mı kara koyun? Evet efendim, evet üç çanta. Bir küçük beye, bir küçük hanıma, biraz da bizim ufaklığa. Meme yünün var mı kara koyun? Evet efendim, evet üç çanta. Bir küçük beye, bir küçük hanıma, biraz da bizim ufaklığa. Meme yünün var mı kara koyun? Evet efendim, evet üç çanta. Bir küçük beye, bir küçük hanıma, biraz da bizim ufaklığa.
<laughs> Ebe, sıra sende baba. Aa, merhaba Phoebe.
Ah, <laughs> seni ebeleyeceğim.
Ebelemece oynuyoruz. <laughs> Beni yakalayamazsın. Hadi Morphle, onu yakalayabiliriz.
Neredeler? Mila, Morphle. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Nereye saklandılar?
Morphle, kocaman bir bisiklete dönüş.
Ebe, sıra sende.
Ha? <laughs> Çok eğlenceli.
Seni buldum. Hı? Bence yatak odasındalar.
Ebe, sıra sende. <laughs>
Bu Morphle. Hokus pokus kabak bulutu. Ebe, sıra sende.
<laughs> Yatağın altına saklanmışlar.
Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Morphle paraşüt!
<laughs> Yakala yakalayabilirsen. Ebe.
Ay! <laughs>
Ebe.
Ay, çok eğlendim.
Ebe, sıra sende. Beni yakalayamazsın, beni yakalayamazsın.
Galiba Kenneth'i doktora götürmeliyiz. Morphle bir ambulansa dönüş hadi. Bakıcı Kenneth, seni hastaneye götüreceğiz. Gel.
Teşekkürler Mila.
Olamaz. Görünen o ki çok kötü düşmüşsün. Hemen benimle gel.
Oh. Sanırım bu sandviç bana dokundu.
İyi misiniz Bay Başkan?
Daha iyi günlerim oldu. Yo, hiç iyi değil.
Hadi Morphle, başkanı da doktora götürelim. Yeniden bir ambulansa dönüş hadi.
Kenneth'ın güzelce dinlenmesi lazım. Rudy dönüş yolunda yaramazlık yapma sakın. Dur tahmin edeyim. Size bir şey dokundu.
Bozuk sandviç.
İçeri gelin, hemen tedavi edelim.
Ha? Pekala, herkes saklansın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seni buldum. <laughs> Çok kolaydı.
Ama elimde değil, çok kaşınıyorum.
Morphle, bence bir kez daha ambulansa dönüşmen gerekiyor. Tamam.
Bundan sonra yediklerinize daha da dikkat edin lütfen. Vay canına. Ne yoğun bir gün.
Çok kaşınıyorum.
Fark ettim. Görünüşe göre alerjik bir reaksiyon. Benimle gel. Buna uygun bir kremim var.
Au!
İyi misin Morphle?
Küçük yardımcımızın da yardıma ihtiyacı var.
Aa! Daha iyi misin şimdi? Evet. <laughs> Morphle, bu zürafa hasta gibi görünüyor.
Oh, Mila, Morphle, bu çok kötü. Bütün hayvanlar hayvan gribine yakalandı. Onları doktora götürmeliyiz.
Biz yardım edebiliriz bakıcı Kenneth. Morphle, bir ambulansa dönüş.
Hadi herkes gelsin. Kısa süre sonra daha iyi hissedeceksiniz.
Hayvanları hastaneye getirmemize sevinmedin mi Bay Kenneth?
Öyle değil. Onları getirmemize sevindim Mila ama bu öğleden sonra hayvanat bahçesine birçok insan gelecek ve görebilecekleri hiçbir hayvan yok.
Bu konuda ne yapabileceğimizi biliyorum. Hayvanat bahçesine gidelim. Morphle, bir kanguruya dönüş hadi.
Oh. Bu harika bir fikir Mila. Bence işe yarayabilir.
Aa, bak büyük anne, bir kanguru.
Oo, çok tatlıymış canım. Bakalım bu kafeste hangi hayvan varmış? Kaplan yazıyor ama ben hiç kaplan göremiyorum.
Morphle, bir kaplana dönüş.
Oo, işte buradasın.
Bakıcı Kenneth. Zürafa nerede?
Sanırım şu ağaçlardan birine çıkmış. <laughs> Bunu yapmayı çok seviyor.
Vay canına, bu muhteşemdi.
Maymunlar! Hey! Orada mısınız?
Fil yok mu? Çok garip.
Hadi Morphle, bir maymuna dönüşmelisin.
Hayır, fil daha önemli.
Bir şey yap Morphle.
Hey maymunlar! Ne? Bir fil mi? İyi de burada maymun olduğu yazıyor.
Az önce fil mi dedin? Nerede?
Nasıl?
Morphle, bir Yunus'a dönüşmelisin.
Bir de aslana.
Papağanlar nerede?
Maalesef gergedanı bulamıyorum.
Timsahlar hala uyanmadı mı?
Morphle, hemen dönüşmelisin, hemen.
Vay canına.
Ne muhteşem bir hayvan.
Bu gördüğüm en havalı hayvan.
Aferin sana Morphle.